Nihayetinde yüksüz emüksüzsün dünyada İnsanın en bariz lüksü bu ruyan. Karabasanlar bile hayran olur o zaman Yarışa girmezsen kaybetmen imkansız Üstelik 70 80 yıl ömrün varmış Peşinde kaç hırsız çalmak için koşacağım Ama korkma Bundan kötüsü gelemez başımıza bundan Kötüsü Gelemez Ondan Rahatım Sende Rahat Ol Zemine Uzananlar Düşemez Bundan Kötüsü Gelemez Başımıza Bundan Kötüsü Gelemez Ondan Rahatım Sende Rahat Ol Zemine Uzananlar Düşemez